Tansu Hanım siyasete dönüyormuş. Ne diyorsunuz? Siz beraber siyaset yaptınız.
Hayırlı olsun. Bilmiyorum ne diyebilirim.
Bilmiyorum ben sadece yani ne diyorsunuz?
<laughs> Ay, ne diyebilirim? Şimdi ben bugüne kadar siyasete yani parti kuran, kendi bizim partimizden ayrılanlar dahil, yeni parti kuran, başka siyasi partilerden parti kuran hiç kimseye bugüne kadar incitici bir söz etmedim. Hep hayırlı olsun dedim. Sayın Çiller'e de hayırlı olsun.
Tansu Hanım milletim beni özledi diyor da yani sizce özlemiş midir milleti?
Ben onu bilmiyorum. Siz genç nesil özlediniz mi?
Benim hiç özlemim yok kendisine. Yani bunları yazıp çizdiğim için rahatlıkla söylüyorum.
Evet, evet.
Sizin bir esnaf ziyaretiniz sırasında esnaf beyefendiyle aranızda geçen bir diyalog var.
Evet. Evet.
Bir kapitalizm diyaloğu.
Evet.
Ya beni Türkiye adına aşırı umutlandırmış bir görüntü.
Evet.
Çünkü ben genelde insanlar işte Instagram'ı, TikTok'a falan böyle bir materyal çıkarmak için bir siyasetçi gördükleri.
Değil, değil, değil. Değil.
Ya olağanüstü bir diyalogtu.
Evet.
Biraz anlatsanıza o nerede oldu, nasıl oldu?
Eskişehir'deydi. Eskişehir'deydi. Bir dükkanda o misafir gelmiş bir arkadaştı. Müthiş bir şeydi. Kavramsal olarak kapitalizmi, Marksizmi çok güzel anlattı. Üretim araçları üzerinden anlattı.
İnanılmaz.
Ve emek meselesi üzerinden anlattı. Müthişti. Karşılıklı konuştuk ve çok çok.
Siz de çok mutlu oldunuz o anda ya. Böyle bir sahne gördünüz.
Çünkü şöyle bu Anadolu'nun irfanını, Anadolu'nun ferasetini gösteren bir mesele. Dediğim gibi 26 aydır gezdiğim için çok ilginç diyaloglarla karşılaştık hep.
Başka neler var? Anlatsanıza, neler görüyorsunuz?
Valla yani iyisi de var, çok acısı da var. İzinsiz hiçbir şey yayınlamıyoruz.
Sizle ilgili en çok eleştiri ne geliyor size? Yani sizi gördüklerinde en çok hangi sistemi eleştiriye alıyorsunuz ya da?
Şu anda samimi söylüyorum, hiç eleştiri almıyorum. Çünkü şöyle bizim sistemimiz. Bir kere ben onların kime oy verdiğini sormuyorum. Hiç kimsenin. Hangi partiye yakın olduklarını söylemiyorum. O esnafın dükkanının sahibi, yani o esnaf dükkanı sahibinin başka bir siyasi partinin mensubu olabilir kabulüyle onları hem partilerine karşı başkalarının yanında mahcup etmemek üzere sadece mesela kapıdan içeri giriyorum ben. Diyorum ki merhaba, hayırlı işler, işte cuma ise hayırlı cumalar vesaire başlıyor. Diyorum ki kardeşim ben işte şu kadar zamandır esnaf geziyorum. Özne sizsiniz, herhangi bir partiyi yermeyeceğim, kendi partimi övmeyeceğim, propaganda yapmayacağım. İşler nasıl? Çünkü uzun bir zamandır aslında esnaf üzerinden ben seçmeni veli nimet yapmaya çalışıyorum. Seçmen şöyle oldu. Kimlikler üzerinden, aidiyetler üzerinden, düşünceler üzerinden, bunlar hepsi manevi bakın. Somut hiçbir şey yok orta yerde. Yani senin kaşın niye böyle, senin gözün niye böyle üzerinden, senin niye sakalın var, senin niye saçın şu renk deme üzerinden, sana ne kardeşim deme üzerinden biz ayrıştık. Gerçek dertlerin, gerçek sorunların konuşulmadığı, o sorunlara dair çözümlerin üretilmediği ve o rekabetin Bunlar üzerinden yapılmadığı bir süreç işledi. Şimdi ben buna itiraz ediyorum. Partim buna itiraz ediyor. Ve dolayısıyla o dükkanların içinde hiç biz yani kendimize çıkar elde edecek hiçbir şey yapmıyoruz. Ve soruyor nasılsın? İşte işler nasıl? Mesela ilk başta daha bu pandemi yoktu. Gittiğimizde işler kimisi diyordu ki mesela 5 dükkanın ikisi Allah'a şükür diyordu. Durumumuz iyi diyordu. 3 dükkanda belli sektörlere dair mamul satanlar da başlamıştı. Mesela diyorlardı ki müşterinin alım gücü düştü. Genellikle giyimdi, giyim konusundaki o zamanlar oydu. Mesela gıda yoktu onun içinde. İşte şeyler yoktu, lokantalar yoktu. Çok şükür Allah'aydı öncesi. Ondan sonra işte alım gücü düştü. Elektrik parası pahalı. Bunlar yalnız tamamı şikayet ettiydi. Elektrik paraları pahalı. Efendim kiraysa kiranın stopajı fazla ve zam geliyor, maliyet arttı, alım gücü düştü. Buydu. Sonra pandemi geldi. Pandemiyle müthiş bir acı yaşandı. Belli sektörlerde kapandılar, yardım edilmedi. Mesela onların taleplerini ben hep ilettim hükümete. Şimdi o geçti. Arkasından daha enteresan bir şey oldu. Bu şimdi dolar indi çıktı. Kur rekabeti üzerinden işte şunu edeceğiz, bunu edeceğiz. Yeni bir milli tırnak içi ekonomiyle yeni bir saçmalık ortaya kondu. Bugün itibariyle o da çöktü ve insanlar başladılar acı çekmeye. Şimdi hemen hemen girdiğim her dükkanda siftahsız görüyorum. Kimisi sefte diyor ama siftah yapılmamış. Yani 4'te giriyorsun, siftahı yok. Dükkanlar görüyorum. Şimdi bu neyi etkiliyor biliyor musunuz? O şunu satan, şunu satan, şunu satan o dükkan sanayicinin ürettiğini satıyor. Onu satın almıyorsa o müşteri, dolayısıyla o sanayicinin elinde bu kalacak. Orada üreten kim, işçi? O ne olacak? Şimdi bu birbirine bağlı. Şimdi birincisi bu. Ekonominin bel kemiği esnaf. Onu konuşmak zorundayız. Ama bir özelliği daha var. Esnaf için müşterisi veli nimet. Siyasetçi için de seçmeni veli nimet olmalı. Biz bunu unuttuk gitti. Şimdi böyle olduğu için bana tepki gösteren yok. Ama arada bir şunlar olurdu. Demin konuştuğumuz konular olurdu. Onlar tamamen bitti şu an itibariyle. Mesela zaman zaman Kılıçdaroğlu'nun yanından ayrıl, CHP'den ayrıl, sana oy verelim diyenler oluyor idi. Bu çok azaldı. Yani bu artık kulağa söylenir hale geldi ama öncelik canı yanan, ekonomik manada canı yanan esnaf. O esnaf dükkanında rastladığım işsiz genç, atanamamış öğretmen, atanamamış KPSS'de elenmiş. Ya 90, bunları nereden öğrenecektik Tolga Bey? 92 puan almış, mülakatta elenmiş, 58 puanlı kişi atanmış.
Bu kadar bir acımasızlık ben görmedim. İlçelerde daha ilginç bir şey var. AK Partili belediye ile yani o küçük ilçelerde belediyenin oluşturduğu bir oligark sistemi oluşmuş. Bakın Çaldıran'da, Van Çaldıran. Oktay isimli bir küçük çocuk. Bir sürü çocuk çevirdi etrafımı. O arada da eski DP ilçe başkanı geldi, ondan konuşuyoruz. O çocuklar çevirdi, birisi böyle çekiştiriyor. Eğildim baktım daha böyle cin gibi bir şey. Baktım kemikler sayılıyor. Şimdi ne söyleyeceksin? Anneniz öğretmen ya, ilkokul öğretmenleri bilir çocuklarla <laughs> iletişim kurmayı. Dolayısıyla ben başladık konuşmaya. Benden tablet istedi. Bu daha okullar açılmamış durumda, EBA ile yapılıyor. Bakın bir nesil kayboldu gitti. Tablet istiyor. Dedi ki şimdi herkes istiyor. Babanın telefonu var mı? Kimin telefonu düşmüş? Yok. Birbirininkini meç ettik falan. Ondan onu aldık, bundan bunu aldık. Tamam, tablet göndeririz. Oktay dedi ki, Meral teyze dedi. Şey dedi, belediyeye geldi dedi ama bizim tanıdığımız olmadığı için biz alamadık. Benim dedi evinde tableti olan arkadaşımın tanıdığı olduğu için o aldı dedi. Bu günahtır. Bu ayıptır, bu yanlıştır. Her ilçede bunlara rastlıyorum. Ve mesela Ağrı'da benzer şeyler, Ardahan'da benzer şeyler yaşadık. Şimdi bir kayırılma hali var. Yani benden olsun da ne olursa olsun. İşte liyakat ortadan kalktığı zaman bu tipler iş başına geçiyor. Dolayısıyla biz siyasetçiyi, ben de siyasetçiyim ama ben seçmen gözüyle konuşuyorum. Seçmenle beraber el ele vereceğiz ve seçmen veli nimettir'i bu gezilerle beraber organize edeceğiz.